Sağ olun.
İzmir çok hareketli günler geçiriyor yine.
Sonkale Gazetesi'nin canlı yayınında gazeteci Mustafa Akbaş'ın konuğu olan Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay, değişim taraftarı olması nedeniyle kendisine yönelen eleştiri oklarına yanıt verdi.
Ben bir sivil toplum kuruluşundan, tamamen sivil bir ortamdan, bir şekilde böyle atanarak falan gelmiş bir belediye başkanı değilim. Ben örgütten gelen bir belediye başkanıyım. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin il e, yönetimi içinde görevlerim oldu. İki dönem ilçe başkan yardımcılığı yaptım. Yakın zamanda yaptım. E, pek çok seçimde e, işte farklı pozisyonlarda, yani bilişimden sorumlu olduğum, seçim ve hukuk işlerinden sorumlu olduğum idari görevlerle beraber bu süreci yönettim ve ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem Karşıyaka'daki hem İzmir'deki e, örgütünün bir parçası olarak bu göreve geldim. Yani dışarıdan rastgele seçilmiş e, Özgür Başkan'ın hani ifadesi, öyle bir ifade var ya, tombaladan çıkmış falan bir adam değilim yani.
beş Kasım'da yapılacak Büyük Kurultay öncesi C H P'deki değişim tartışmaları ile ilgili flaş açıklamalar yapan Tugay, birilerinin gerçeği dile getirmesi gerektiği için bu konuda konuştuğunu vurguladı.
Değişim konusunu en çok ben konuşayım, ben öne çıkayım falan diye bir çaba içerisinde değilim. Ama e, parti örgütümüz içerisinde e, bir şaşkınlık hali var, bir kararsızlık hali var, bir tedirginlik hali var. E, birileri tarafınca e, ürkütülüyorlar açıkçası. Yani değişim korkusu yaymaya çalışıyorlar insanların arasında. Hani böyle bir durumda e, birilerinin cesur davranması, açık sözlü olması, e, doğruları konuşması lazım. Yani kral çıplak diyebilmesi lazım. E, ve ben istemeden mecbur kaldığım için, başka konuşan çok olmayınca bu konuda kendimi konuşmak zorunda hissettim. Çünkü birilerinin doğruları anlatması lazım. Birilerinin doğruları savunması lazım. Ama bunu yaparken hiç kimse aklından çıkarmasın. Biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Başka bir partinin lehine bir şeyden bahsetmiyoruz. Kendi partimizin daha iyi olması için bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Mücadelemiz Cumhuriyet Halk Partisi içindir ama esasında Türkiye'nin geleceği içindir. Yani Türkiye'nin geleceğinde Cumhuriyet Halk Partisi e, hak ettiği rolü almalı, iktidarları almalı, yönetimleri almalı ve Türkiye'nin sorunları çözmeli diye başladığımız ve yürüdüğümüz bir yol bu.
Değişim taleplerinin altını bir dizi soruyla çizen Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay, değişime karşı olanların bu soruları yanıtlamasını istedi.
Eğer biz halkın bizden beklediğini yapmazsak, gerçekten o beklenen değişimi gerçekleştirmezsek eğer, önümüzdeki yerel seçimde daha başarılı sonuç alacağımızı iddia eden var mı? Yani nasıl alacağız biz bu daha iyi sonucu?
E, madem kötü sonuç alacağımızı düşünüyor kamuoyu genel olarak, bunu bile bile göre göre niye e, o noktaya gidelim? Yani bunu değiştirme şansımız varken, düzeltme şansımız varken neden düzeltmeyelim, neden değiştirmeyelim, neden Cumhuriyet Halk Partisi e, bir yükselişe geçmesin? En kısa zamanda önce yerelde sonra e, genel seçimde büyük başarılar elde etmesin. Yani mecbur muyuz biz başka partilere gidip ne olur bize işte gelin e, ittifak yapalım da beraber buraları kazanalım falan diye söyleyelim. Buna mecbur muyuz? Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir parti midir? Yani bu, bu konu e, bütün parti üyelerinin içini sızlatmıyor mu? Yani önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminde partimizden kime aday göstereceğiz? Bu sorunun cevabını veren bir insan bana desin ki bu şartlar altında bu partide değişim gerekmiyor desin mesela. Böyle devam edelim. Aynı genel başkan, aynı M Y K, aynı anlayış, aynı siyaset anlayışı.
İstanbul İl Kongresi'ndeki sonucu değerlendiren ve Genel Başkan adayı Özgür Özel'e tam desteğini açıklayan Başkan Tugay, İzmir örgütünün tavrını şaşkınlıkla izlediğini söyledi.
İzmir beni gerçekten şaşırtıyor. Yani çok böyle bir şey hali var. Ee, sanki gözünü kulağını kapatmaya meyilli, sadece kendi e, kariyer hesaplarına odaklı bir bakış açısı varmış gibi e, bir şüphem var. E, böyle olmadığını umuyorum.